Selam millet. Geçen hafta Tosun Türkiye'ye teslim olacağını açıkladı ve ortalık karıştı tabi. Eğer tanımıyorsanız Tosun Çiftlik Bank adıyla bir banka kurdu ve insanlara büyük vaatler vererek paralarını aldı. İlk başta her şey çok güzeldi, sistem çok basitti. İnternet üzerinden oynanan bir çiftlik oyunu vardı ve siz de bu oyuna para yatırıp sanal çiftlik kuruyordunuz. Çiftlik Bank bu sanal çiftlikleri gerçek hayatta kurup size o çiftliğin gelirini verdiğini iddia ediyordu. Örneğin oyunda beş T L'ye bir sanal tavuk alıyordunuz ve tavuk her yumurtladığında para kazanıyordunuz. İlk başlarda sistem çok güzeldi. Herkes memnundu ve çok kazanan vardı. Fakat sonradan anlaşıldı ki ortada çiftlik falan yoktu. Her şey bir dolandırıcılık üzerine kurulmuş bir Ponzi sistemiydi.
Va! Dolandırıldım la!
Ponzi ne lan diyenlere şöyle açıklayayım. Çok para kazandıran bir sistem olduğuna inandırılırsınız ve siz de o sisteme dahil olup paranızı yatırırsınız.
Yüz bin lirayı koydum. Seneye bir milyon dolarım olacak.
Bir süre için çok güzel kazanırsınız. Fakat aslında sizin kazandığınız para sisteme sizden sonra girenlerin yatırdığı para oluyor. Piramit şeklinde ilerleyen bu sisteme çok fazla kişi dahil olduğunda ortada kar getiren bir üretim olmadığı için sisteme yeni katılanlara ödeme yapılamıyor ve sistem en sonunda çöküyor. İşte Tosun tam olarak Ponzi sistemiyle çalışan bir banka kurdu. İşin kötü tarafı kimse bunu bilmiyordu. Çünkü biz biraz safız ve kolay paraya inanıyoruz.
Peki neyine güvendiniz bu çiftlik bankın?
Beyefendi, bu kadar insan salak olamaz değil mi?
En son sistem çökerken birden para çekme işlemleri kapatıldı. Tosun kasadan paraları çekti ve beş yüz on bir milyon lira ile Uruguay'a kaçtı. Tamam anladık ama biz ne yapacağız? Bu haberleri okurken kendi kendime acaba Tosun olmak nasıl bir his lan diye sordum ve cevabı bulmak için Tosun Simulator yapmaya karar verdim. Oyunun mantığını şöyle düşündüm. Oyuna hiçbir şeyimiz olmadan başlıyoruz. İlk başta boş bir dükkan satın alıyoruz ve bankamızı açıyoruz. Bankamıza insanlar geliyor ve onlara yüksek kazançlar vaat ediyoruz. Yalanlarımıza inanan insanlar bize paralarını veriyor ve böylelikle para kazanıyoruz. Hemen internetten bulduğum low poly şehir assetini Unity'ye aktarıyorum. Daha sonra oyuncu belirlenen alanın dışına çıkmasın diye bir sınır ekliyorum. İşsiz gibi bütün haritanın sınırlarını belirledikten sonra artık şehir meydanımız hazır. İnsanları dolandırmak için önce bize insan lazım. Ben de bu yüzden oyuna insan ekle... Şehirde kaldırımlarda yürüyen insanlar olması lazım ve bu yüzden bize bir yapay zeka lazım. Yapay zeka ile ilgili geçen haftalarda bir video çekmiştim ve orada ne kadar iyi yapay zeka eğittiğimi herkes görmüştü. Yayaların yürüyebileceği alanları yeşil küplerle döşedim ve yayalar bu küpleri takip ederek şehirde dolaşabiliyorlar. Bu arada bankanın ismini kendiniz veriyorsunuz. Böyle küçük bir detay eklemek istedim.
Yine geçen haftalarda yaptığım Y K S simülatör videosundaki dedeler çarpınca yere düşme mekaniğini aldım ve bu oyuna da ekledim. Oyundaki görevleri göstermesi için sağ alta küçük bir açılır kapanır menü ekledim. Daha sonra bankayı açabilmeniz için iki sandalye ve bir masa bulma görevini ekledim. Bunları tamamlamadan bankanız resmi olarak açılmıyor. Son olarak insanları kandırmak için bir arayüz tasarladım. Burada insanlar ile konuşup onları kandırabilirsiniz. Ortadaki barı doldurabilirseniz karşınızdaki kişinin parasını alıyorsunuz ve onurunuz artıyor. Eğer sağ üstte size verilen hak bitince karşınızdaki kişiyi kandıramazsanız onurunuz düşüyor. Onurunuz sıfırlanınca da oyunu kaybediyorsunuz. Oyunu oynayan herkesin birbirinin skorunu görebilmesi için oyunda yaptığınız skor Discord sunucumuzdaki bir kanala mesaj olarak geliyor. Şimdi gelin birlikte oyunu oynayalım.
Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim? Mua. kırk yapar kırk. İyi para çaldık şu enayilerden. Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim? Paranı katlayacağım. Mua. İyi para çaldık şu enayilerden. Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim? Paranı katlayacağım. Mua. İyi para çaldık şu enayilerden. Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim? Bitcoin al Bitcoin. Oğlum bu Amerika kıskanıyor bizi be. kırk yapar kırk. Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim? Paranı katlayacağım. Oğlum bu Amerika kıskanıyor bizi be. Oğlunun düğün masrafları benden ya.
You suck!